Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Malzemelerden de gördüğünüz gibi bugün sizlere nefis bir sosyete mantısı yapacağım arkadaşlar. İçini pişirmeden çiğden koyacağımız, hiç kızartma yapmadan direkt fırına süreceğimiz lezzetli mi lezzetli nefis bir tarif. İsterseniz şimdi hemen e, içine süreceğimiz sosun yapımıyla başlayalım. E, bu sos için ben e, bir buçuk su bardağı kadar yoğurt kullandım. dört tane yumurtamız var. Bir tane yumurtanın sarısını kalan harçla birlikte sosyete mantılarının üzerlerine süreceğim. Diğer üç yumurta ve bir yumurta beyazı da burada. Bir su bardağının yakında sıvı yağımız var. Biraz da bir çimdik tuz dökeceğim üzerine. Hemen onu hazırlamaya başlayalım. Şöyle biraz karıştıralım. Yumurtalarımızı atalım içine. Bunu ayırıyoruz. Daha sonra kullanmak üzere. Sıvı yağımızı da dökelim. Tamamdır. Şöyle kenara alalım. Şöyle çok azıcık da tuz döküyorum. Çay kaşığının ucuyla iyice karıştırıyoruz. Ben bugün dört tane yufkayla yapacağım. Yufka sayısını azaltırsanız yumurtayı da bir tane eksiltebilirsiniz. Sosumuzu hazırladığımıza göre onu kenara alabiliriz. Şimdi kıymalı iç harcımızı hazırlayalım. Bunda neler var? Burada üç yüz elli dört yüz gram kadar kıymamız var arkadaşlar. Kıymamızı koyuyoruz. Burada üç adet kabuklarını soyduğum ve rondodan geçirdiğim domatesim var. Orta boy. Bir orta boy soğan, iki tane sivri biberim var, büyük boy. Maydanozumuz var. Normalde yaparken ben bütün bu malzemeleri e, hepsini birden koyup rondodan öyle çekiyorum ama sizin görmeniz açısından e, tek tek gösterdim böyle arkadaşlar. Yani hepsini bir anda koyup çırpın, sonra kıymanıza ilave edin. Lahmacun içi yaptığınız zaman da sarımsak ilave edersiniz. Hiçbir farkı yok. Bu iç çok lezzetli bir iç çünkü. Şöyle koyuyoruz.
Birazcık da şöyle çay bardağının ucuyla sıvı yağımızdan gezdiriyorum. Burada da baharatlarımız var. Karabiber, toz acı biber ve tuzumuz var. Yeteri kadar. Pul biber koymuyorum çünkü biber oldukça acı arkadaşlar. Onun için şöyle bunu da dökelim. Güzelce hepsi birbirini geçinceye kadar harcımızı yoğuruyoruz. Tamamdır. Güzelce yoğurduk. Şimdi dört tane yufkamız olduğu için harcımızı şöyle göz kararı dörde ayırıyorum. Hepsine orantılı gitsin diye kıymalarımız. Ben e, beşe bölüp yapacağım arkadaşlar yufkaları. İsterseniz e, altıya da bölebilirsiniz. Ben biraz büyük yapıyorum. Ama daha da büyük isterseniz bir yufkayı dörde bölebilirsiniz. Ama beş, beşe bölmek ideal. Onu da gerçi kesmesi biraz zor oluyor. Öyle. Yufkamızın bir tanesini serelim. Yufkayı marketten almamaya gayret edin arkadaşlar. Yufkacıdan aldığınız yufkayla parçalanmadan daha rahat sararsınız. Hem de lezzeti farklı oluyor. Yaptığınızda siz de anlayacaksınız. Şimdi ben bunu şöyle dağıtalım. Önce bir dört tane koyuyorum. Şu şekilde yayalım. Yufkalar o kadar büyük ki tezgahın dışına taşıyor. Onun için şöyle katlayarak her tarafın ıslanmasını sağlayacağım. Şöyle katlayıp şöyle yapalım. Şuradan katlayıp harcı her tarafa sürmüş oluyorsunuz bu şekilde. Burayı da katlıyorum.
Şurası biraz boş kalmış. Oraya da sürüyoruz. Tamam. Şimdi ben bunu beşe böleceğim. Onu da göz kararı bölüyorum. Şöyle bir tane şuradan kesiyorum. Şöyle ikinci parçamız, üçüncü parçamız, şöyle dört ve beş. Tamamdır. Şimdi iç harçlarımızı da koyalım. Bunları böldüğümüz için şimdi her dörde böldüğümüzü şöyle orantılı bir şekilde pay edelim. Tamam, şimdi sarma işlemine geçebiliriz. Şöyle üzerine atıyoruz. Çok sık olmayacak şekilde, çok da bol olmasın. Şöyle rahat rahat sarıp kendi içine katlayıp şöyle en son parçayı altını katlayıp bırakıyoruz. Şöyle bir tekrar göstereyim ben size. Şurada dursun. Yağlı kağıt serili tepsimize koyacağız bunları. Şunu hemen üzerine katlıyoruz, kıvırıyoruz, çeviriyoruz ve altına katlıyoruz. Tüm yufkalarımızı aynı şekilde önce soslayıp sonra kıymalı harcımızı koyup bu şekilde sarıyoruz. Sonuncu yufkayı da birlikte saralım. Şöyle iki, üç, beş kaşık yeterli arkadaşlar. Şöyle dağıtalım. Kaşığın arkasıyla dağıtmak zor oluyorsa şu şekilde de dağıtabilirsiniz fırçayla arkadaşlar. Şu yanları da tekrar üstüne katlayalım. Her tarafı soslansın. İlk yufkamızda yaptığımız gibi. Şöyle. Tamam. Bunu da şimdi beşe kes. Fırının ısısını da yüz doksan iki yüz derece yapabilirsiniz. Sıcak fırında olacak çünkü. Kendi fırınınıza göre ayarlayın. Şunu da koyalım. Siz de pideyi, lahmacunu çok seviyorsanız bu tarif hiç onları aratmayacak arkadaşlar. Canınız istediğinde pide ve lahmacun hemen sarın, yufkanız varsa. Şöyle kapatalım. Şimdi ne yapıyoruz? Şu kalan sosumuza ilk başta ayırdığımız yumurta sarımız vardı ya. Onu döküyoruz.
Şöyle fırçamızla güzelce yediriyoruz. Piştikten sonra daha çok sarı sarı nar gibi olsun diye. Baktınız bu sosunuz arttı. Hemen bir yoğurt çorbası yapın arkadaşlar. Ziyan etmeyin. Bunların üzerine hatta ben şöyle önce bir kaşıkla koyuyorum. Şuraya alalım. Sonra fırçayla yediriyorum. Şu içlerine, oyuk kısımlarına dolsun diye puf puf olmasını o sağlıyor zaten. Siz de aynısını yapın. Bu ipuçlarını atlamazsanız harika bir böreğiniz olur arkadaşlar. İnanın. Eğer hemen yapıp denerseniz bana yazarsanız da çok mutlu olurum. Nasıl olduğunu. Eminim vazgeçemeyeceğiniz bir tarif olacak. Eğer e, kıymalı sevmiyorsanız e, patatesli, peynirli, aynı harçlı yapabilirsiniz. Peynirli yaptığınız zaten su böreği gibi oluyor. Bu yoğurtlu sos çünkü tamamen yufkaya su böreği tadını veriyor. Her türlü böreğinizde kullanabilirsiniz. Tepsi böreği yaptığınızda da aynı şekilde yufkaları hiç bu şekilde rulo yapmadan direkt bu harcı sürüp üst üste koyup yapabilirsiniz. Şimdi ben bunların hepsini koyayım şöyle. Sonra da fırçayla güzelce her tarafına yedireceğim. Tamam, şimdi yüz doksan iki yüz derece fırına az önce de söylediğim gibi gönderebilirsiniz. Arzu ederseniz bu şekilde yağlı kağıt üzerinde difrizde sosuyla beraber dondurup, e, donduktan sonra poşetleri koyup ya da saklama kabına koyup misafiriniz geldiğinde de pişirebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar, emin olun. Yani tekrar sos süreyim, e, yoğurtlu sos hazırlayayım yumurtalı, onunla uğraşmazsınız. Bu da size bir püf noktası olsun. Çalışan hanımlar için büyük bir kolaylık. Hafta sonu misafirleri geliyorsa böyle boş oldukları bir anda yapıp dondurun. Sos sürmeden de dondurabilirsiniz ama tekrar onunla uğraşmaya gerek yok. Aynen benim gibi böyle hazırlayın. Donduktan sonra poşetleyin.
Ve böreğiniz hazır. Evet, şimdi doğru fırınımıza gönderiyoruz. Oo, şu güzelliğe bakar mısınız? Nefis oldu arkadaşlar. Puf puf. Hele kokuyu size anlatamam. Biraz daha pişsin. Daha sonra çıkaracağız. Böreğimiz fırından çıktı. Nefis oldu arkadaşlar. Puf puf. Işık yetersiz olduğu için biraz karanlık görünüyor ama harika oldular, emin olun. Şimdi üzerine süreceğimiz, üzerine dökeceğimiz sosu hazırlıyorum. Burada çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Bir yemek kaşığı salça, domates salçası koydum. Biraz tuz atalım. Biraz da toz biber koyalım. İçindeki biber acı olduğu için pul biber koymuyorum. Şöyle güzelce pişirelim. Onu pişirirken sarımsaklı yoğurdumuzu da hazırlayalım. Kabımızın içine şöyle, ben hepsini soslamayacağım. Yiyeceğiniz kadarını soslayın. Size göstermek için şöyle birkaç tanesini soslayacağım. Bunun da içine biraz tuz atıyoruz. Şu kadar yeterli. Sarımsağımızı da koyalım. Bir tane sarımsak koydum arkadaşlar. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Tamamdır. Yoğurdumuzun biraz suyundan alalım. Şöyle çırpalım. Sarımsaklı yoğurdumuz da hazır. Piştikten sonra biraz ılımaya bırakıp buzdolabı poşetlerine koyup soğuduktan sonra çok sıcak koymayın sakın. Yani soğuğa yakın ılık olunca difrize bu şekilde piştikten sonra da kaldırabilirsiniz. Yiyeceğiniz zaman ısıtıp tekrar yersiniz arkadaşlar. İlk günkü gibi oluyor, inanın. Şuna biraz da karabiber ilave edeceğim.
Şimdi servisimizi yapalım. Oo, misler gibi oldu arkadaşlar. Nefis. Tamam. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzdan da döküyorum. Üzerine şöyle. Çok boğmayın. Altta börek gözükecek şekilde dökün. Oo, harika bir börek. Yapar yapmaz bana yazarsanız çok sevinirim. Vazgeçemeyeceğiniz bir börek olacak, emin olun arkadaşlar. Her zaman böyle yoğurtlu değil ama kıymalı börek canınız istediğinde de yapabilirsiniz. Lahmacun istediğinde, pide istediğinde canınız. Beni de hatırlarsınız artık. Tamam. Şimdi üzerine bu güzel sosumuzdan da dökelim. Şöyle. Oh. Tamamdır. Bir de şöyle maydanozlarımızı da koyalım. Nefis olmadı mı arkadaşlar? Harika bir börek oldu. Şöyle koyalım. Misafirler için de oldukça ideal gördüğünüz gibi. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. İnşallah tarifim hoşunuza gitmiştir. Yapıp deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup yorumlarınızı yazarsanız beni çok memnun edersiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizin için tadımı da yapıp kapatıyorum.
Hmm. Süper. Kıyma da pişmiş gördüğünüz gibi. Süper arkadaşlar, süper. Hoşça kalın.